Gerçekten sanat eseri gibi olmuş. Dört dörtlük. Hem de bu kadar kısa sürede.
Sağ ol.
Abi, diyorum ki hastaneyi Düzgün Bey alsın.
E?
İçindeki hemşireler bana yeter diyorum ha.
Hey Allah'ım zırzop.
<laughs> Şş, bu iş sonuçlanınca güzelce bir ıslatalım. Bir gece kulübü yapalım. Şöyle bir yere gidelim ha. <laughs>
Oğlum, aklın fikrin hep eğlencede.
He, senin başın bağlandı artık değil mi?
Girin.
Ay Volkan Bey, siz de mi buradaydınız?
Evet Merve Hanım, ben de buradaydım.
İstediğiniz dosyalar Hakan Bey.
Yavaş.
Ay pardon, pardon. Aa, ben size kahve getirmedim ama.
Aman tamam, önemli değil. Başka sefere, başka sefere.
Ya peki sizin istediğiniz bir şey var mı benden? Yani size de bir dosya hazırlamamı ister misiniz?
Ne dosyası?
Yani bilmem, e, ne dosyası isterseniz ben onu hazırlarım.
Tamam o zaman. Pandaların üreme sorunlarıyla ilgili bir dosya hazırlayın lütfen.
Tamam. Ne?
E biliyorsunuz, yani nesilleri tükenmek üzere, öyle değil mi?
Ha doğru. Pandaların nesilleri tükenmek üzere.
Ha.
O zaman ben hazırlayıp getireyim size.
Hemen, hemen, hemen.
Tamam. Görüşürüz.
Hadi bakalım, hadi. Hadi.
Merve sana kesik. Haberin olsun.
İyi ki söyledin. Hiç belli olmuyor.
Bir kulunu çok sevdim. O beni hiç sevmiyor. Kalbimi ona verdim art... Pandalar? Ay pandaları unuttum. Pandaların üreme sorunu. Pandalar. Aa ne bu neşe?
Makbule Hanım'la huzur evine bakmaya gittik. Yarın da tamamen ondan kurtuluyorum.
Ay senden korkulur vallahi. Başardın demek.
Aa, ben bir şey yapmadım ki cicim. Kendi istemiş gitmeyi. Şu peynir olayından sonra. Biliyorsun Hakan neredeyse ölüyordu.
Ay Simge bu peynir olayında senin.
Yok artık daha neler Merve. Ay Hakan'ı böyle bir riske atabilecek kadar insafsız mıyım sence?
Ay pardon ne bileyim böyle her şey üst üste gelince.
Önemli olan sonuçtur Merveciğim. Ve bu sonuca göre Makbule denen kadın yarın gidiyor.
Ay siz nikah tarihini belirlersiniz artık. Ay ben de biraz önce Hakan Bey'in odasında Volkan'la karşı karşıya geldim.
Volkan mı?
Ay Volkan Bey işte.
Ee?
Şirket dışında ya. Böyle görünce bir tuhaf oldum Simge ya.
Sen bir adım atmazsan hep tuhaf olup kalacaksın zaten.
Ay bana çok önemli bir iş verdi ama.
Neymiş o önemli iş?
Pandalar. Pandaların üreme sorunu. Yazık hayvancağızlar üreyemiyormuş.
<laughs> Ne?
Üreme sistemi işte. Yani pandalar üreyemiyormuş. Üremesiz. Ay bu bana pandalarla ilgili bir mesaj mı vermeye çalıştı acaba? Panda. Aha. Evet bak. Ay neyse ben hallederim. Ay Simge, e sen bizim dördümüze yemek ayarlayacaktın.
O iş kolay. Nasılsa artık Makbule'den kurtuluyoruz.
Yaşa sen.